Arkadaşlar merhaba. Müjde geldi. Büyük müjde. Bundan sonra aldığınız cezanın yarısını yatacaksınız. Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkte yahut katıl butonundan kanalıma üye olup destek verebilirler. Evet. Yine bana <laughs> muhteşem kanalımız, medarı iftiharımız TGRT'nin bir videosunu önerdiniz de baktım. Yayınlamayacağım artık. Ben onların videosunu falan yayınlamam yani. Baştan sona saçmalık. <laughs> İzlemeyin diye ilk önce o videodan bahsedeyim de. Diyor ki işte galiba gazeteler de bunu şu şekilde şey yapmış, hani haberleştirmiş. İşte af gibi düzenleme falan. Lan ne affı? Neden bahsediyorsunuz siz ya? Mevzu şu aslında. Aylar önce biz bunu konuşmuştuk. Aylar önce konuştuk. Bu konu asıl gündeme geldiğinde konuştuk yani. İnfaz oranlarının tamamının 1/2'ye çekilmesi mevzu bu. Konu bu aslında. Şimdi detaylarını anlatacağım size. TGRT'nin verdiği habere baktığında diyor ki mesela 10 yıl ceza alan kişi diyor işte 5 yılını diyor cezaevinde yatacak diyor. Yatar şu anda zaten 5 yıl. Devamında diyor ki 5 yıl sonra diyor dışarı çıkacak diyor. Kardeş 4 yıl sonra çıkıyor. 1 yılda denetim var ya. Sen onu da bilmiyorsun da. Bilmiyor ya. Ve bunu af gibi düzenleme diyor. O videoyu falan izlemeyin. Onu söyleyeyim. Yani zaman kaybetmeyin diye. Bakın o kaç dakika sürüyor saçma video bilmiyorum da ben işte 40 saniyede falan anlattım. İzlemeyin. Devam. Mevzuyu anlatayım arkadaşlar size. Şu anda biliyorsunuz yatar oranları var değil mi? Bana da sürekli soruyorsunuz ya. Hocam işte şunun yatarı ne olur, bunun yatarı ne olur? Şu anda zaten hem yatar hesaplama hem de Covid yasasıyla ilgili sorduğunuz soruların çok büyük bölümüne nasıl cevap veriyorum? Diyorum ki YouTube kanalımdaki videolara bakarsanız sorunuzun <laughs> cevabını kesinlikle bulursunuz. Ya her şeyi anlattım. Her şeyi anlattım. Yatar hesaplamasını, Covid yasasında yatar hesaplamasını, denetimli serbestlik nasıl hesaplanır, içtima olursa nasıl hesaplanır, koşullu salıvermesi geri alınanlar, denetimin yanı, her şey var. Ansiklopedi gibi aç. Bak 9 Köyden Kovulan Hoca YouTube kanalına gir. Eğer bana sorduğunuz sorulardan bir tanesine cevap vermediyse ben öyle bir yoruma denk geldiğim anda zaten video yapıyorum. Kesin var. Ama o videoları izlemeden bana sormayın. Yoksa o videoları yapmamın bir anlamı yok. Ben bir video için ne diyorum arkadaşlar? En az bir saat uğraşıyorum yapmaya. Bir de onu yüklemesi cartı curtu 2 saatimi alıyor. Sen orada 5 dakika video izlemeyip bana videoda anlattığımı soruyorsun. Bu olmaz. Bakın burada da bu mevzuyu anlatıyorum. Ne diyorum?
3 bölü 4 yatan var. 2 bölü 3 yatan var. 1 bölü 2 yatan var. Genel infaz oranını konuşuyoruz. Koşullu salıvermesi geri alınanlar falan var. Onlar zaten <coughs> günah keçisi. <coughs> Onlar dünyanın en kötü insanları. Hiçbir şeyden faydalanamazlar. Neyse, onu da çok konuştuk. Tekrar etmeyelim yani. 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4. Mevzu ne? Diyorlar ki şimdi ya hepsini 1 bölü 2'ye çekelim. Kardeşim nedir bu 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4 falan. Ki o TGRT'nin saçma <laughs> videosunda diyor ki yatarlar diyor 1 bölü 2'ye çekilecek işte yatar oranı. Ama diyor istisnai suçlar yine diyor kapsam dışı. Ulan zaten şu anda uygulama o. Zaten istisna suçlar 3 bölü 4 ya da 2 bölü 3 yatıyor. Diğerleri zaten 1 bölü 2 yatıyor. Ya bunlar tamamen komedi. Skeç programı. Vallahi Güldür Güldür'den daha komik ya. Bu Cem Küçük'le o karşısındakini al. İkisini direkt Güldür Güldür'e gönder. Onlar orada doğal davransınlar yeter ya. Doğal komik tipler vardır ya. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Doğal. O orada sadece otursun. Buna bir şey sorsunlar. Gerçek cevabı versin. Senaryoya falan gerek yok. Bunlar Güldür Güldür'ün izlenmesini 5'e katlar ya. Buradan Ali Sunal'a veya o programın yapımcılarına falan sesleniyorum. Bu Cem Küçük'le o karşısındaki tipi alın. Onlar bütün skeçlerde kenarda otursunlar. Doğal cevaplar versinler. Senaryo dışı. Millet gülmekten kırılır, geçer ya. Değil mi? Devam ediyorum. Hepsini 1 bölü 2 yapalım mantığı var. Bu aslında nereden kaynaklanıyor arkadaşlar? <laughs> Bu terörsüz Türkiye süreci var ya. Şu anda teröristler 3 bölü 4 yatıyor. Bunu 1 bölü 2'ye çektiğin anda onların zaten cezaları da çok yüksek olduğu için kaç yıl karları olacak. Çoğu dışarı çıkacak zaten. Çoğu dışarı çıkacak. Yani şu anda hazır minare var. Minare orada duruyor. Kılıf hazırlanıyor. Diyor ki kılıfı bir hazırlayalım da minare zaten orada, onu istediğimiz zaman diyor götürürüz diyor yani. Mevzu bundan ibaret. Terörsüz Türkiye süreci sonunda bunlara mecburen bir şey verilecek. Tepkiye sebep olmadan nasıl bir şey verebiliriz? <coughs> Mantık bu. Bütün suçları 1 bölü 2'ye çektiğimiz anda bir, bunların cezaları çok düşecek. Çoğu dışarı çıkacak. İki, diğer hükümlülerin de cezalar, mesela Fethi Yıldız'la açıklama yaptı işte kapsam dışı bırakılanlar üzülmesin. Biraz daha sabredin. Ha işte. Taşlar yerine oturuyor. Tıkır tıkır işliyor plan. 1 bölü 2'ye çektiğin anda kapsam dışı bırakılanlar zaten onların yatarı 2 bölü 3, 3 bölü 4. Onların zaten otomatikmen cezalar düşeceği için onlar da faydalanmış görünecek. Aslında onlarla aynı durumda olup 31 Temmuz 2023 öncesi cezası kesinleştiğinden faydalananlar yine 3 yıl kardalar da millet onu unutacak yani. Oh bizim de ceza düştü diyecek. <clears throat> Bizim millet Şeyi görmez yani. Ya dünü unutur yani. Aa, Allah razı olsun. Covid yasasından 2,5 sene sonra çıkmış olan tipleri gördük ya. Allah razı olsun, Allah razı olsun. 2,5 sene girmiş herife hala Allah razı olsun diyor. Bu işte. Bu. Bu ya. Bizde bu devam ediyor yani. Verdiğim örnek neydi? <laughs> Senden 10 lira almış, 5 lirasını geri verdi diye neredeyse ayaklarını öpecekler ya. Bu kafayla böyle yönetilirsin yani. Devamlı arkadaşlar 1/2'ye çekilmesinin mantığı. Daha ötesi, daha açıklayıcı şekilde. Şu anda 2/3 ve 3/4 yatar olmasının mantıksızlığını açıklayayım ben size. Aylar önce konuştuk bunu. Ondan çok çok önce de konuşmuştuk. Daha eski takipçilerim hatırlar yani. O zaman da demiştim. Kardeşim bak. Bir suçun bir cezası olur. Bir suçun bir cezası. Mesela iki kişi düşünelim. <coughs> 20'şer yıl cezalar olsun. 20'şer yıl. Bunlardan <coughs> birisi tek bir suç işlemiş. Diğeri 20 tane suç işlemiş. Veya 30 tane veya 10 tane veya 5 neyse. Toplam 20 yıl ceza almış. Sen bunlardan birine diyorsun ki, tek suç işleyene diyorsun ki <coughs> sen şu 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 suçu işlemişsin. Öbürüne de diyorsun ki sen de işte 20 tane şu suçu işlemişsin. Veya farklı farklı şu suçları işlemişsin. Bir tane suç işleyene diyorsun, yok 20 tane suç işleyene önce o olsun. 20 tane suçu işleyene diyorsun ki sen 10 yılını yat yeter. Hatta bir yılda denetim veriyorum 9 yıl. Hatta <coughs> sen koşulluya ayrılmana 7 yıl kala açığa geç diyorsun. Hatta diyorsun ya senin suç tarihin de 30 Mart 2020 öncesiymiş, senin denetimin 1 değil 3 yıl ya diyorsun. Hatta <laughs> diyorsun senin suçlarının tamamı 31 Temmuz 2023'ten de önce olduğu için sana 3 yıl daha verdim diyorsun. Herif oynuyor. 20 yıl ceza almış. Oh diyor ya, kebap diyor ya. Yandaki de oynamaya başlıyor. Oh tamam diyor ya. Tamam. Sıra öbürüne geliyor. Ona diyorlar ki sen bir tane suç işlemişsin. Bu 20 tane suç işleyeni boş ver. Bir suç işlemişsin. 1 bölü 2 değil. <clears throat> Sen diyor 4 bölü 3 yatacaksın. Yani ondan 5 yıl daha fazla yatacaksın. Hayda. Bak. Bir suçun bir cezası olur diyorum ya. <laughs> İkinci cezayı veriyor. 10 yıl değil diyor, 15 yıl yatacaksın. Devam. Ya tamam ya işte 15 yıl yatacağız ama işte açığa geçeriz orada rahat ederiz. Yok diyor ya. Yok. O 7 yıl kala geçti ya. Sen diyor 5 yıl kala geçeceksin. Yahut 3 yıl kala geçeceksin diyor açığa. Ya nasıl olur? Öyle diyor ya. Öyle. Bak. Üçüncü cezayı verdi. Bir suça üçüncü cezayı verdi şu an. Açığa da geç gidiyor.
Neyse artık kapalı da tamamlarız falan filan diyor. İşte biz de diyor benim de 30 Mart 2020 öncesi benim suçum diyor. Denetim hakkım 3 yıl falan. Yok diyor ya. Sen kapsam dışısın ya. Senin diyor denetim hakkın 1 yıl diyor. <laughs> Diyor nasıl olur falan. Covid yasası iyi, artı 3 oradan var. Yok diyor ya. Sen onda da kapsam dışı bırakıldın diyor. Senin diyor sadece 1 yıl denetim hakkı. Ha. 50 tane suç işlemiş, 20 yıl almış herif. <laughs> Birkaç senede açığa geçmiş, oradan denetime ayrılmış, evde yatarken bir tane suç işlemiş. Yine 20 yıl ceza almış herif. Daha bir 10-15 sene <laughs> içeride yatacak da çıkacak da falan da filan da. 20 yıl ceza alan kişinin tamam suçu ağır. Zaten suçu ağır olduğu için sen buna 20 yıl veriyorsun. Öbürü 20 kere suç işlemek yerine bir kere suç işleseydi zaten senin ona verdiğin ceza 1-2 seneydi. O zaten yırtmış olacak. Ağır suça ağır cezaya kimsenin itirazı yok. Ama tekrar söylüyorum. Bir suça bir ceza olur. Bir suça hem 20 yıl verip hem 3/4 yatırıp hem denetimli hakkını daha az verip hem bazı yasaların kapsamı dışı bırakıp hem açık cezaevi hakkını az verirsen sen bir suça 5 tane 6 tane ceza vermiş olursun. Sadece 1/2 yatar değil yani. Tamamının değiştirilmesi lazım. Tamamının değiştirilmesi lazım. Sen ağır suçla hafif suçun farkını ceza verirken koydun zaten. Hafif suçun cezası 2 yılken öbürünün cezasını 20 yıl yaptın. 10 katı yaptın zaten. Daha ne devamını getiriyorsun?